Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı, çok lezzetli, hiç yağ çekmeyen, yumuşacık, pamuk gibi ağızda eriyen harika bir pişi tarifi paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. 4 adet orta boy patatesimiz var. Bunların kabuklarını soydum ve hazırladık. Şimdi bunları küçük küçük doğrayalım. Önce ikiye bölelim. Daha sonra tekrar bölelim. Ve şöyle üçe bölelim. Doğradığımız patateslerimizi haşlayacağımız tenceremize alalım. Patateslerimizin üzerini kapatıp biraz geçecek kadar da şöyle 2-3 bardak kadar da su ilave edelim ve ocağımıza alalım. Patateslerimizin haşlanıp haşlanmadığını bir kontrol edelim. Şöyle bir çatal yardımıyla batıralım ve haşlanmış. Artık altını kapatalım ve süzelim. Haşladığımız patatesimizin suyundan bir bardak ayırıyoruz. Bu 200 mililitrelik bardak. Ayırdığımız patates suyumuzu bir karıştırma kabımıza alalım. Ilık bir su bu. İçerisine de bir tepeleme tatlı kaşığı şeker. Önce bir şekerimizi karıştıralım. Instant mayanın da 3'te 2'si, tam bir paket değil. Bunu da kattım. Eğer yaş maya kullanacaksanız da yarım paket yeterli. Kuru mayanın da 3'te 2'si yeterli. İyice bir karıştıralım. 5 dakika mayamızın aktifleşmesini bekleyelim. Şimdi de patateslerimizi bir eziciyle iyice ezelim ve püre haline getirelim. Mayamız aktifleşti. Artık suyumuzu patatesimizin üzerine mayalı suyumuzu ilave edelim. Bir karıştıralım şöyle. Patates yoğun olduğu için bir çırpıcıyla devam ediyorum. Şimdi içerisine bir adet yumurta. Şöyle yarım çay bardağı kadar da ayçiçek yağı ilave edelim. Ve tekrar iyice karıştıralım.
Şimdi yavaş yavaş unumuzu vermeye başlayalım. Şu anda yarım kilogram un hazırladım. Ama bu eksik veya fazla olursa zaten açıklamalar bölümüne ilave ediyorum. Oradan bakabilirsiniz ve söylerim de. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şimdi bunu da ilave edelim. Patateslerin büyüklük küçüklüklerine göre fark edebilir. Yumurtaya göre fark edebilir. Onun için şimdi en sonunda ne kadar un kullandığımızı tam net söyleyeceğim. Şimdi önce bir kaşıkla karıştıralım. Daha sonra elle yoğurmaya geçelim. Şimdi elimizle şöyle güzelce unumuzu yedire yedire yoğuralım. Ununuzu kontrollü katın, birden katmayın. Dediğim gibi bu patates olduğu için patatesin cinsine göre bile fark edebilir. İhtiyaç oldukça yavaş yavaş ilave edeceğiz. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle yumuşak bir kıvamda oluyor. Toplamda 600 gram un kullandım. Klasik su bardağıyla 6 su bardağı ediyor. Ben bir bardak daha ilave ettim. 500 hazırlamıştım. Şimdi şöyle çay bardağının dibinde bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağımızı tekrar ilave edelim. Bir patatesli hamur olduğu için şöyle her tarafını bir yağlayalım güzelce. Hamurumuzun üzerini streçleyelim ve ılık bir ortamda ortalama şöyle bir saat bir mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken pişilerimizin içerisine koyacağımız yumurta salatamızı hazırlayalım. Bunun için 4 adet haşlanmış yumurtamız var. Bir tutam maydanoz, 4-5 adet de taze soğan var. Şimdi doğrayalım hepsini. Önce yumurtalarımızı doğrayalım. Şöyle küçük küçük. Maydanozlarımızı da ince ince kıyalım. Soğanlarımızı da aynı şekilde doğrayalım. Doğradığımız yeşilliklerimizi yumurtamızın üzerine alalım. Şöyle bir yarım çay kaşığı kadar da tuz ilave edelim. Biraz da karabiber. Ve iyice karıştıralım. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurumuzun şöyle bir havasını alalım.
Matımızın üzerine şöyle bolca un sepeleyelim. Ve hamurumuzu matımızın üzerine alalım. Şöyle üzerine de yine un sepeleyelim. Ve şimdi artık hamurumuzu bölelim. Şöyle küçük mandalina kadar bezelere ayıralım. Toplamda 20 adet bezemiz oldu. Ele yapışan bir hamur oluyor. Onun için unlamaktan korkmayın. Şöyle yapışıyor bakın gördüğünüz gibi. Şöyle unlayın ve bu şekilde toparlayın. Artık pişilerimizin iç harçlarını koyup hazırlamaya başlayalım. Bunun için şöyle bir kasemize 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Elimizi şöyle hafif yağlayalım parmaklarımızı. Ve bir tane bezemizin birini alalım. Şöyle yavaş yavaş büyütelim. Eliniz yapıştıkça yağlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da iç harcımızdan koyalım. Ve yanlardan şöyle tutarak kapatalım. Ve tekrar şöyle yuvarlayalım. Kapattığımız bölüm şöyle altta kalsın, iyice kapansın, açılmasın. Bu şekilde şimdi içlerimizi hepsini yerleştirelim. Elimizi yağlayalım. Şöyle büyütelim. İç harcımızdan koyalım. Şöyle kenarlardan tutarak tam ortasında kalmasını sağlayalım. Altını kapatalım. Ve elimize tekrar yine yuvarlayalım. Bütün hamurlarımıza iç harçlarını koyduk. Şimdi yine elimizi yağlayalım. Parmaklarımızı şöyle elimizle yasıltalım hamurlarımızı. Pişilerimizin boyutlarını vermiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi pişerken de kabaracak. Artık pişilerimizi kızartmaya başlayabiliriz. Ocağımızı, tavamızı aldık. İçerisine de şöyle 1 santim kadar ayçiçek yağı koyalım. Ve yağımızın ısınmasını bekleyelim. Yağımız ısındı. Şöyle bir küçük hamur parçasını içerisine atalım. Gördüğünüz gibi hemen pişmeye başladı. Şimdi artık pişilerimizi yağımıza bırakalım.
Kızarırken şöyle üzerlerine biraz sıcak yağdan da atın, daha güzel kabarıyor öyle. Kaşıkla şöyle yavaş yavaş. Şimdi kontrol edelim bir. Kızaranlar varsa döndürelim. Evet. Çok güzel olmuş. Şöyle yavaş yavaş döndürelim. Pişilerimiz artık oldu. Şimdi kağıt havlu koyduğumuz bir tabağımıza kızaran pişilerimizi alalım. Artık bunları da alalım. Ve bütün pişilerimizi bu şekilde pişirelim. Pişilerimizin hepsini gördüğünüz gibi pişirdik. Harika oldular. Efsane bir pişi tarifi arkadaşlar. Gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yani büyük gibi gözüküyor şöyle ama kuş kadar hafif. Hiç yağ çekmemiş, içi o kadar lezzetli. Ağızda gerçekten eriyor. Yani muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Ne kadar güzel kabarmış, hiç yağ çekmedi. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.